Siz neredesiniz?
Araba nerede biliyor musun?
Var. Sandalye işi kayboluyorsun ya.
Çarpışmayalım.
Hani kendisi vermek istiyor.
Hem, hem karşılamada varlar bugün.
Sen kimsin? Ay, çok güzel olmuşsun hepiniz. Pamuk Prensesler. Merhaba. Sen de cadımız mı?
İl Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Sayın Murat Mücahit Yentürk alana teşrif etmişlerdir.
Merhabalar. Merhaba, ne var?
Pardon.
Değerli öğretmenlerimiz, basınımızın değerli mensupları, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz uhdesinde yürütülmekte olan Geleceğin Yazarları Projesi Beykoz İlçe Sergisi açılış programına hoş geldiniz.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, programı arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, öğrenci konuşması, protokol konuşmaları, ukulele gösterisi, masal kahramanları gösterisi, halk oyunu, hediye takdimi, sergi açılışı, kapanış.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete irtihal
Sınıf Öğrencilerimizden Beyza Deniz'ini günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, ben Beyza. Bugün burada sizlerin karşısında konuşmak benim için büyük bir onur. Yazarlık serüveni boyunca duygularımı her an yaşadım ve şu an heyecanlıyım. Kendi şiirimi yazarken birçok şey öğrendim. En başta da şunu. Yüreğinizde bir hayaliniz varsa onu sizden kimse alamaz. Yazarken zaman zaman zorlandım. Bazen heyecanlandım ama hiç pes etmedim. Çünkü içimde anlatmak istediğim bir şiir vardı. Ve o şiir şimdi bir kitapta yer aldı. Daha sonra sizlere ulaştı. Buradaki arkadaşlarım da benim gibi umutla, sabırla ve büyük bir emekle yazdılar. Yaşlarımız küçük olmasına rağmen kalemimize güvendik. Bazılarımız gece geç saatlere kadar yazdı. Bazılarımız defalarca yeniden başladı ama hiçbirimiz vazgeçmedik ve buradayız. Bugün burada sadece birer yazı olarak değil, duygularını kelimelere dökebilen çocuklar olarak duruyoruz. Ben ve diğer arkadaşlarım kelimelerle kurulmuş bir düşü gerçeğe dönüştürmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ve şimdi sözlerimi bitirmeden önce kalbimin en derin yerinden bir şey söylemek istiyorum. Bugün, bugün bizler burada kitaplarımızı anlatırken dünyanın başka bir yerinde, Gazze'de, Filistin'de bizim yaşımızdaki çocuklar kalem yerine taş tutuyor. Barış yerine savaşla uyanıyor. Ne yazık ki onlar için bir kitabın hayali bile çok uzak. Bu yüzden burada sadece kendi başarımız için değil, onların sesi olmak için de konuşuyorum. Kalemlerimizin gücüyle, sevginin sesiyle barışın umudunu taşıyalım. Filistinli çocukları unutmayalım. Ve şimdi onlar için yazdığım şiirle konuşmamı bitirmek istiyorum. Bir çocuğun gözlerinde oynanmamış oyun durur. Bir çocuğun ellerinde tebeşir değil toz savrulur. Kalem değil taş tutar. Masal değil siren duyar. Uyandığı sabahlar barış değil yangın kokar. Biz burada kitap yazdık. Onlarsa sessiz ağladı. Biz gökyüzüne hayal kurduk. Onlarsa yıldızsız kaldı. Ey dünya, duy bu sesi. Bir çocuğun sessiz çığlığı bu. Barış gelsin her nefese. Umut olsun Filistinli çocuğa. Sesimiz. Teşekkür ederim.
Sevgili öğrencimize teşekkür ederiz.
Konuşmalarını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Sevcanur Özcan'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Müdürüm, kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli kültür müdürümüz, kıymetli velilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz ve geleceğimizin beyin mimarı sevgili çocuklarımız. Sayın Müdürüm, biz bu projede on dört okulumuz, on beş eserimiz ve üç yüz seksen altı çocuğumuzla yer aldık. Bu proje, ben biliyorum, sizin önerinizle başlamış bir proje. Çocuklarımıza düşünmeyi, hayal etmeyi, hayalini kalıcı kılmayı sağladığınız için, bu projeyi bizlere önerdiğiniz için ben başta şükranlarımı arz ediyorum. Çocuklarımız çok mutlu, öğretmenlerimiz çok mutlu, velilerimiz çok mutlu. İlkokuldaki bir öğrencinin şu anda kalıcı bir kitabı var. Bu bizim zamanımızda, e, böyle çok hayal gibi bir şeydi belki. Ama bugün çocuklarımızın kitapları var. İleride torunlarını anlatacakları bir hikayeleri var. Onun için biz çok mutluyuz. Bu özel günümüzde de bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımı arz ediyorum.
Konuşmalarından ötürü İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Sevcenur Özcan'a teşekkür ederiz. İl Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Sayın Murat Mücahit Yentür'ü kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Çok değerli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, değerli eğitim yöneticilerimiz, çok kıymetli meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, kıymetli anneler, babalar, geleceğimizin ümidi, sevgili genç yazarlar, şairler, sevgili öğrencilerimiz, böyle İstanbul'un nadide güzel bir Beykoz'un kıyısında şehri İstanbul'u selamlamak gerçekten çok güzel. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü, dünyayı kendisine hayran bıraktıran, her yerinden baktığınız zaman ayrı bir güzellik serdeden dünyanın sultanların şehri, şehirlerin sultanı, Aziz İstanbul'da olmak, yaşamak, efendim hizmet etmek bence bir insan için en büyük bahtiyarlık. Bugün de güzel bir güneş, güzel bir hava ve çok güzel bir etkinlik var. Emeği geçen bütün öğretmenlerimize öncelikli olarak yürekten teşekkür ediyorum. Burada bir de farklı bir durum var. Okul öncesi öğretmenlerimiz kurs almışlar, eğitim almışlar. Yani konuşmak yerine öğrencilerine rol model olarak kendileri bir gelişim sürecine katkıda bulunmuşlar. O yüzden öğretmen arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah nice güzel başarılara ve nice güzel neslin yetişmesine, yetiştirilmesine vesile olursunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdi aslında bu geleceğin yazarları bir projenin ötesinde Türk Milli Eğitim Sistemi'nde gelecek gerek dilimizin zenginlikleri, gerekse yeni maarif modeliyle beraber, müfredatın zenginleşmesiyle beraber çocuklarımızın düşünmesini, akletmesini, hayal etmesini, analiz yapmasını ve kendinden yeni bir şeyler üretmesini cesaretlendirici bir iş.
Abdülhak Hamit'in bir sözü var. Diyor ki bizim millet söylenir ama söylemez. Bizim millet gerçekten çok güzel konuşur. Anadolu'da da zaten baktığınızda sıra gecesi, kürsü başı ve çok çeşitli geceler var. Genelde bu sözlü kültür üzerine, yazma kültürümüz biraz zayıf. O yüzden yazdıkça aslında insan kendini keşfeder. Yazdıkça daha çok okumak, daha çok araştırmak ve daha derin düşünceye sevk eder. Çocuklarımızın bu çağda yeni bir şey üretebilmesi için onları yüreklendirmek lazım. Onlara ortam hazırlamak lazım. Belki kendisi ilk kalemi elde, eline aldığı zaman ben bu işi hiç yapamam dediği zaman, az önce çocuğumuz da çok güzel ifade etti. Silip tekrar başladığımız, efendim düşündüğümüz olay, bir bakıyorsunuz sular seller gibi akıp gitmiş. Aslında önemli olan çocuklarımıza bu ortamı sunmak. Görüyoruz ki burada da Beykoz'da da bunun coşkusu var. Ben özellikle bu projeyi sahiplenen ilçe müdürümüze, sınıf öğretmenlerimize, proje koordinatörü arkadaşlarımıza, sahiplenip kitap olarak bastıran okul müdürlerimize, okul aile birliklerine yürekten teşekkür ediyorum. Yaş, yaklaşmakta olan mübarek Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. Sağlık, mutluluk, huzur ve güzellik dolu sevdiklerinizle beraber, ailenizle beraber nice bayramlar diliyorum. Şimdiden yirmi Haziran da yaklaşıyor. Karne tatili var. Önümüzde güzel bir yaz tatili var. İnşallah çocuklarımız hem keyifle, akranlarıyla, ailesiyle beraber güzel vakit geçirirler ama aynı zamanda ekranla da sınırlı bir süre geçirip yine okuma yazma hayatıyla, kendi gelişim süreçleriyle ilgili kaliteli ve nitelikli bir zaman geçirirler. Emeği geçen bütün genç yazarlara, şairlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Doçent Doktor Sayın Murat Mücahit Yentür'e teşekkür ederiz.
Sedat Simavi Okulu'ndan Alina Sarı Dünyada Barış adlı şiirinde şöyle yazmış. Güvercinler süzülsün, dolaşsın gökyüzünde. Bir küçük mutlulukla gelsin barış dünyaya. Kavgasız sevgi dolu, barış dolsun her yere. İnsanlar el ele versin, güzellikler olsun birlikte.
Şimdi Beykoz Ukulele Öğretmenler Topluluğumuzu şarkılarını seslendirmeleri için sahneye davet ediyoruz.
Hem korkuyu hem de mutluluğu paylaşmışlardı. Dostluğun ve birlikte düşünmenin
Biraz daha gel. Nisa biraz daha gel.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar.
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla.
Merhaba, ben Peter Pan, asla büyümeyen çocuk. Ne dersin? Sen de benimle Neverland'a gelmek ister misin? Burada zaman durur, dertler kaybolur. Kaptan Hook'tan korkmana gerek yok. Çünkü onu alt etmeye her zaman hazırım.
Büyük anneme gitmek için ormandan geçerken aslında her şeyin farkındaydım. Kurt bana yaklaşınca gözlerindeki açgözlülüğü gördüm. Ama korkmadım. Çünkü cesur olmak zorundaydım. Peki ya sen kendi ormanında karşına çıkan zorluklarla nasıl baş ediyorsun?
Yıllardır bu kuledeyim. Herkes saçlarımın uzunluğunu konuşuyor ama kimse ne hissettiğimi sormuyor. Bir prense ihtiyacım var mı gerçekten? Ama asıl soru şu, özgürlük gerçekten dışarıda mı yoksa insanın içerinde mi?
Karagöz'üm, bak seyirciler bizi izliyor. Güzel konuşalım.
E iyi de biz zaten gölgeyiz. Bizi gören var mı?
Gölgede olsak sesimizi duyuyorlar ya.
O zaman biz susalım, herkes kendi gölgesiyle konuşsun.
Beyler, bugün kılıçlarımızı ne için savunuyoruz? Onur için! Zafer için! Hayır, bugün karnımızı doyurmak için. Çünkü ben açım.
Büyükler çok garip değil mi? Sürekli sayılarla ilgileniyorlar. Kaç yaşındasın, kaç paran var, kaç takipçin var. Ama ben başka şeyler merak ediyorum. Mesela gerçekten mutlu musun? En son ne zaman gökyüzüne bakıp bir yıldızın sana göz kırptığını hissettin? Eğer beni gökyüzünde bir yıldızın üzerinde düşünüyorsan bilin ki ben hep oradayım.
Aha! Sevgili ahali! Beni bilirsiniz. Ben bir laf söylerim, herkes güler. Ama birazcık düşününce vardır bunun altında bir hikmet. Ama ne çok düşünmeyin, yoksa benim gibi kafanız karışır.
Ey asil ruhlu seyirciler! Beni delilikle suçlayanlar! Hayallerimin peşinden gittiğim için bana gülenler! Ama sorarım size, gerçek deli kim? Hayallerinin peşini kovalayan mı, yoksa hayallerinden vazgeçen mi?
Merhaba, ben Matilda. Küçük olduğum için insanlar benim farkıma varmaz. Ama küçük olmak, güçsüz olmak anlamına gelmez. Hikayeler okuyarak, yeni dünyalar keşfederek ve tabii ki en doğru olanı yaparak her şeyi değiştirebiliriz, değil mi?
Ben Çalıkuşu Feride. Küçük yaşta anne babasız kaldım. İnsanların merhametine, şefkatine muhtaç büyüdüm. Ama öğrendim ki dünya öyle yumuşak bir yer değilmiş. Öğretmen oldum dağ köylerinde, kasabalarda. Kimsesiz çocuklara umut olabilmek için yaşadım.
Merhaba, ben Pamuk Prenses. Masalları sever misiniz? Ama biliyor musunuz, benim hikayem pek kolay olmadı. Kötü kalpli kraliçe benden nefret ediyordu. Ama ne olursa olsun umudumu kaybetmedim. Çünkü her karanlık ormanda bir çıkış yolu, her kötü kalpte birazcık da olsa iyilik vardır, değil mi?
Aa, hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün burada sırlarla dolu bir masalın perde arkasını size açmaya geldim. Ben güzelliğin ve kudretin gerçek hakimi zamana meydan okuyan cadıyım. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?
Yoktur kraliçe.
Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar.
Beğenirsiniz, onu da getirelim.
Şöyle alabilir miyim?
Sayın Müdürüm çekiyor.
Hadi bakalım, gel bak çekiyorlar. Geniş çekiyor tutarlar.
Biraz açılalım.
Biraz açılalım.
Yeni şeyle birlikte.
Teşekkür ederiz. Gel.
Müdürüm çekiyorum.
Sayın Müdürüm. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Çok pardon, çok pardon.
Nasılsınız? Elinize sağlık. Şöyle duralım. Beraber fotoğraf çeksinler. Gelin bakalım. Hadi bakalım.
Bazı kitaplar yazdık. Tecrübeli yazarlardan ilham aldık. Ve onların verdiği konularla birlikte
Takdimimiz de var. Yazmaya devam. Elinize sağlık.
Çok eğlenceli bir şekilde hepimiz ayrı ve çok güzel bir şekilde hikayeler yazdık.
Tecrübe
Ee, hikayelerde, hikayelerde tamamen özgür. Yani çalıntı böyle bir yerden fikir alma gibi bir şeyler yok. Özgür hikayeler.
Şey yapıyor. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Kolay gelsin. İyi gezmeler.